Lamine aslında bir diş kaplama türüdür. Dişin yüzeyine takma tırnak gibi takılan, yaprak porselen diye de adlandırılan bir yapıdır. Neden dişin yüzeyine bu şekilde bir işlem yapmak durumunda kalıyoruz? Bizim ön dişlerimizin iki tane fonksiyonu vardır. Bunlardan birincisi estetik amaçlı, estetik fonksiyondur. Kişinin gülümseme hattındaki o gülüş esnasındaki görüntüyü destekler. Bir diğeri de konuşurken dilimizin temas ettiği yüzeydir. Birçok kelimenin çıkarılması, birçok harfin çıkartılması üst ve alt ön dişlere dilimizin temas etmesiyle olur. Genellikle full bir gülüş tasarımı yaptığımız hastalarda metal kaplama veya işte porselen kaplama veya zirkonyum kaplama yaptığımız zaman dişin her tarafını kaplarız ve hastanın bir iki hafta veya bir ay iki ay süreyle bazı kelimeleri söylemekte telaffuz bozukluğu yaşadığı görülür. Lamine kaplamalarda bu tamamen ortadan kaldırılmıştır. Neden? Çünkü lamine dişin sadece ön yüzeyine yapılır. Hastamızın, kişilerin dilinin temas ettiği, konuşurken dilinin hissettiği, dokunduğu yerler tamamen kişinin doğal diş yapısı olarak korunarak bırakılmıştır. Dolayısıyla telaffuzda bir bozukluk yaşanmaz. Genellikle estetik amaçlı dişlerimizin her tarafından kesilip işte incecik bir diş haline bırakılması bizim aslında canımızı acıtan bir durumdur hekimler açısından. Aynı şekilde hastalar da bunu pek istemez. Lamine estetik amaçlı bu işlemi yaptıran hastalarda vicdani bir çıkış yoludur. Neden? Çünkü dişin her tarafını kestirmediği için, sadece ön bölgesinde hafif bir pürüzlendirme yaptığı için vücuduna yapılan bir estetik tedavi sonrası vücuduna herhangi bir zarar vermediği düşünülür ve doğrudur.